Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yepyeni bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz kaç gündür video atamıyorum. Çünkü çok hastayım arkadaşlar. Şimdi daha yeni düzeldim ama hala hastayım. Ama yine bugün iyi olduğum için video çekeceğim. Şimdi ilk Melody'yi 20 rütbe yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra Cordelius'u da 14 rütbe, diğer videoda da 15 rütbe yapmak istiyorum. Şimdi o zaman hızlıca başlayalım. Hangisi oynayalım? Hesaplaşma oynayalım bir arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Hızlı video biter. Ya arkadaşlar, geçen şey videosunda ses gelmemiş. Yani ikinci videomda short videosunu saymazsak ikinci videomda şey olmuş.
Don't miss the show.
Ses gelmemiş. Ben ses açmayı unutmuşum.
미쳤어?
O yüzden video azıcık kötü olmuş olabilir. Arkadaşlar ben başka şeylerin videolarını da çekeceğim. Mesela şey videosu da çekeceğim. PUBG videosu da çekeceğim. Şey rank kasma. Rank. Başka hangilerinin olmasını istiyorsanız yazın.
너 좀 친다?
Bir de Clash of Clans videosunu çekmek istiyorum. Clash of Clans, evet. Benim zaten hesabım vardı Clash of Clans.
I might be your idol, but you don't own me. 은색 깡패 나가신다.
5 kişi kalmış. Helaliz be. Helaliz. Arkadaşlar ID'mi de bu maç bittikten sonra göstereceğim.
Idol mode on.
İstediğiniz gibi istek atabilirsiniz.
That was unexpected.
Ben yanlış öldüm. Ayıp verin kardeşim.
칭찬해.
Buraya neden girdin diye sorarsanız yük vardı. En kötü ulti atardım.
I glitter, I'm gold, I'm a legend to behold.
Arkadaşlar soru cevap videosu da yapmayı düşünüyorum. Yorumlara yazın sorularınızı. Ben cevaplayacağım. Arkadaşlar bir de benim videolarım şu anlık düşük kalitede. Çünkü daha yeni başladım YouTube'a. O yüzden 360p olabilir.
Worst concert ever. Melodious, 활동 안 돼.
Aa, nasıl öldüm ya? Neyse ikinci olmak iyidir arkadaşlar. 6-8 yani. 486 oldu.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Knockout mu oynasak diyeceğim. Arkadaşlar kutuların gelmesine de çok az kaldı. 12 Temmuz'da geliyor. Bakın hatta şu ortada sarı şey var ya, ondan topluyoruz bir tane. Mega kutu biriktiriyoruz. Ben işte öyle video çekeceğim. Mega kutu biriktirme videoları çekeceğim. Sonra bir açılış videosu daha çekeceğim. Ya bence eskiden daha çok karakter çıkıyordu mega kutularda.
Bilmiyorum şimdi. Ama tanıtımlarında öyle gösteriyor yani. Bayağı şey olmuş.
Melodians, are you ready to rock?
Hemen şöyle. Colt gelir misin? Colt.
뭐야? Melodians, 발동 안 돼!
Teşekkürler. Hızlıca bir yapsak melodiye. Keşke çift hesaplaşma girmeseydim ya.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Ayağım soyuluyor ya. Bir yere çarpmışım.
Showtime.
Onunla uğraşıyorum. Çünkü çok kötü bir hissiyat veriyor soyulma.
Let's go, Melodians! Hey, rock, Melodians! 발동 안 돼!
Ne öldük? Bakacağım. Baya kötü bir hissiyat veriyor. Sanki ayağınızın üstünde bir şey geziyormuş gibi.
Melodians, are you ready to rock?
Arkadaşlar yeni yaz gribini unutmayın. Çok kötü bir şey ya. Sakın olmayın, dikkatli olun yani.
너 좀 친다?
Çok kötü bir şey söyleyeyim. Dur. Pusma oraya. Pus burada, pus pus pus.
생각해 나갑니다. 너 뭐야? 너 누구니?
Neyse.
신인이니?
15 yüklü şeyliğe saldırıyorum ya. Bir saniye. Çok az kalmış arkadaşlar. Beğenmiş adam beni. Teşekkürler.
Rare.
Şimdi göstermeyi unutmuştum. ID'mi gösteriyorum arkadaşlar. RY 9 929 VQ20. Bana istek atarsanız ilk istek atan 10 kişiyle ekleyeceğim ve 10'la kasacağım. Ama lütfen şu sohbet olsun yani. Neydi? Mesela takım oluyorsunuz ya.
Rare.
Yani şurada değil. Bak şurada bir şey oluyor sohbet diye. O sohbet açık olsun. 494. Aa, çık çık çık. Sakın buna girme. Gireyim. Şimdi Cordelius'u yapacağız. İnşallah video kısa sürer. Arkadaşlar maç anında çok konuşamıyorum çünkü odaklanıyorum yani.
Harmony brings melody.
Bunu ben de sevmiyorum yani. Konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum.
킹받네.
Bu maçı yenildik ya. Rahat yenildik. Shelly orada kesin arkadan gelecek. Aha, Piper tek kaldı. Nasıl öldü? Biz bunu çok rahat yenildik ya.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Oğlum hadi ya.
튀어?
Shelly'yi anca böyle öldürebiliriz. Çünkü yoksa öyle Shelly'nin yakınına girerek öldüremeyiz.
That was unexpected. Everybody.
Abi. Gelme. Gelme abi. Nereye gideyim ki ben yani? 5 ne ya?
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Mecbur tek hesaplaşmaya döneceğim ben. Cordelius'u da mı kassam acaba ya?
Fungal Fury!
Azıcık da Cordelius artık.
Time for the Shroom and Doom Show!
Melodiyi sonra yaparız. Kasarız. Az kaldı kutuya. Ya ID'mi alın. İlk 10 kişiyle beraber kutuları kasacağım çünkü.
Fungal Fury!
Ya nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar nasıl ya?
Mushy, mushy mushrooms!
Büyük ihtimal bu video bir 40 dakika falan olur.
<laughs> Time for the Shroom and
İyi. Yine bayılıyorum.
Mushy
Aa, artı bir almışım.
Prepare to be fungified!
Hepsinde birinci olursak oluyor. Hadi. Aa, adamlar böyle böyle yapıyor. Böyle ben nasıl öldüm?
Time for truffle.
Seni kurtardım ha, değerimi bil.
Mind the plan. A shroom and a shroom and a mush and a mush and a
Diğer bir tane gitmiştim.
Oh my god. I better go.
Al gel gel. Gelmeye devam et sen. Azıcık toksik olalım ya. Yapma.
Time for the shroom.
Arkadaşlar başka video çekmemi istiyorsanız yapabilirim. Dışarıda da çekmek istiyorum ama hastayım yani.
Time for truffle.
Shelly yardım et. Shelly yardım Shelly. Shelly.
Hey, mushroom.
Gel gel seni de Shelly gibi öldüreyim. Bak şimdi. Arkadaşlar. Ate.
Wow, look at all those truffles.
Ya Suriyelilere yani. Yapma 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 yapma. Yapma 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 gelme yapma. Oo, burada savaş çıkmış çok iyi. Gel gel. Neyse ikinci olmak değildir abi. 6 kupa alayım yeter. 5 ya da 5 5. Yes. Yes be.
Who's the fun guy?
Yes be. Büyük ihtimal 10.400 olacağız zaten. Bu maçta birinci olursak. Hadi bismillah. Bir dahaki videoda da büyük ihtimal 10.500 falan olmuş. Olmuş olurum.
Prepare to be fungified!
Frank mi? Ama Frank'i aldım. Hayret. Hayret ediyorum kendime. Bir Cordelius olarak Frank'i aldım. Arkadaşlar bana da Cordelius çıktı da efsanevi çıkıyor ama hiç karakter falan çıkmıyor. Bari Süper Ender karakter geldi. Şu Lily çok tehlikeli ya. Sen niye böyle çalıyorsun şimdi ya? Sen niye benim kilimi çalıyorsun? Sen niye benim kilimi çalıyorsun? Ya niye? Sen niye benim kilimi çalıyorsun? Belle'ye çok sinirlendim. Belki benim daha çok kilim olacaktı. Belle yüzünden olmadı. Ya gel, her şekilde öleceksin zaten.
Oh, my side. I better go.
Ya niye? Baba yine yanına geliyor yanına. Arkadaşlar bu kadar yani.
Who's the fun guy?
100 altında ne işe yarayacaksa yani. 14 rütbe oldu. Şimdi başka kim yapacaktım? Melody.
Harmony brings songs to sing, so much joy to bring.
So many 20 rütbe inşallah hemen yapar.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Ya bu haritada Lili'ler çok fazla ya. Lili'ler niye bu kadar çok fazla yani? Niye gördün Lili yüzünden yani? Yanlışlıkla sıktım ben. Sen de bana
You'll remember this melody forever.
yani kaçma diyorum sen bana. Ben sana. Ya sen niye bana karışıyorsun yani? Arkadaşlar şuraya girmek için.
That was unexpected.
Çıktık ya. Lan. Kesin yanına geleceğim. Ultisini yapıyor. Beleş yük.
Neredesin?
지야?
Yes. Melody. Ya. 20 rütbe ya. 20 rütbe ya. Yani.
가보자고.
Arkadaşlar. Şunu da açıp videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi günler. Bir dahaki Brawl Stars'ta kasmalar yani. Birlikte kasalım.
Sorry, noob.
Kupa kasalım. Bakın ID'mi tekrar gösteriyorum. RY929VQ20. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye.